Kadının dar elbise veya pantolon giymesinin hükmü nedir?
Allah Teala Ahzab suresi elli dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve mümin kadınlara söyle. Dışarı çıktıklarında dış örtülerini üzerlerine alsınlar. Bu onların tanınıp incitilmemeleri için daha uygundur. Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Cehennemliklerden iki sınıf vardır ki ben onları görmedim. Giyinik çıplak kadınlar. İmam Nevevi Hazretleri Şerhu Sahih-i Müslim'de bu hadisi açıklarken şöyle der. Buradaki giyinik çıplak ifadesi ince, şeffaf veya bedeni ortaya çıkaran dar elbise giyen kadınlar hakkındadır. Bu tür elbiselerle örtünme gerçekleşmez. Tesettürün maksadı fitneyi önlemektir. Vücudu belli eden elbise örtünme değil, bilakis zineti teşhir olur.
Kadının bacağını açarak etek giymesinin hükmü nedir?
Allah Teala Nur suresi otuz birinci ayette şöyle buyuruyor. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar ve zinetlerini açmasınlar. Zinetlerini ancak kocalarına veya mahremlerine göstersinler. Buhari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kadın avrettir. O dışarı çıktığında şeytan ona göz diker. İbn Abidin Hazretleri Reddül Muhtar'da kadının bedeninin yüz ve elleri hariç tamamının avret olduğunu açıkça ifade eder. Bacakların açılması da avretin açılmasıdır. Avretin açılması ise Kur'an ve sünnetle yasaklanmıştır. Bu sebeple kadının dizden aşağısını açarak dolaşması kesinlikle caiz değildir.
Kadının parfüm sürerek dışarı çıkmasının hükmü nedir?
Allah Teala Ahzab suresi otuz üçüncü ayette şöyle buyuruyor. Evlerinizde vakar ile oturun. Cahiliye kadınlarının açılıp saçılması gibi açılıp saçılmayın. Tirmizi'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Herhangi bir kadın koku sürer, sonra insanların yanından geçer de onlar kokusunu duyarsa o kadın zaniye olur. İbn Abidin Hazretleri Reddül Muhtar'da